Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım böyle çağla rengi zemin olan güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel yine kendi kurduğum yeni tasarım bir model paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkan videoda cevaplamıştım. Nasıl yaptığımı, yöntemimin ne olduğunu anlatmıştım. Tüm yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Bu şekilde delinmeden tığlanıyor arkadaşlar. Yazmamın kenarlarını tığlarken tercih ettiğim ipim yazmamın zeminiyle aynı renkte Altın Başak marka 356 numara yeşil. Üzerinde yazmamın çiçeklerine uygun Altın Başak 413 numara hardal sarısı, 91 numara pembe ve 500 numara tarçın rengi ip kullanacağım. İplerim bu şekilde. Renkleri çok beğendim. Birbirine uyumlu buldum ben. Kullandığım tığım da 22 numara. Ben 22 numara tığ kullanacağım. Ucu en ince olan tığ ama 20 veya 21 numaraya elim alışkın diyenler 20 veya 21 numara tığ da tercih edebilirler. Hemen oyamıza başlayalım. Çok güzel tasarım bir model. Hemen ilmeğimi oluşturarak modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. İlmeğimizi oluşturalım. Bir defa tığımın üstüne ipimi doladım. Geldim şöyle tığ battının altından göstereyim. Biraz yakınlaştıralım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada minik bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde oldu. Yaptığım trabzanımın üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi trabzanımın önünden düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan yine 2 2 çıkarak trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum, bir kere doluyorum. Şöyle. <clears throat> Üzerine 5 tane zincirimi çektim. Trabzanımın önünden girdim, kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum, bir kere doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan. Böyle birkaç tane yapalım. Sonra çiçek yuvası için nasıl tasarladığımı, nasıl ördüğümü göstereceğim. Yine bir zincir çektim bir sonrakine. Uzun zamandan beri çimende kullandığım 5-6 tane yeşil renk var. Bu rengi hiç kullanmamıştım daha önce çimen yaparken. Çok beğendim, çok hoşuma giderek yaptım gerçekten. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şimdi yuvamızı yapmaya başlayalım. Bir tane zincir çekiyorum, bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum bu şekilde. Üstüne 2 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Yine ikişer ikişer çıktım. Üstüne 5 zincir çekiyorum.
Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Bir sonrakine. Şöyle oluyor. Bir tane kirpiksiz yaptık. Ortaya bir tane kirpikli trabzan, yine bir tane kirpiksiz trabzan yaptık. Burada üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. Bu tarafta biraz önce boş bıraktığımız trabzanımızın tepesine sık iğne ile ipimizi tutturuyoruz. Bir tane zincir çektim. Örneğimin ön yüzünü döndüm. 2 tane yan yana sık iğne yapıyorum. 1, 2. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Geri döndüm. Yine 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine geri döndüm. Yine 9 zincir. Yine geri döndüm. Bu şekilde şöyle göstereyim. Yaptık arkadaşlar. 3 tane kirpik. Şimdi bir tane sık iğne ile buraya tutturmuştum zaten. Şöyle göstereyim. Bir tane de yanına fazladan sık iğne yaptım. Altta da trabzanımın önünden girerek bir tane daha sık iğne yapıyorum. Ve böylece örneğimin düzeni bozulmamış oluyor. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım bir sonrakine. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu şekilde arada 15 tane kirpikli trabzan yapıyorum. Aralarda birer zincir çekip 5 zincirle kirpik yaparak daha sonra yine aynı yuvayı tekrarlayacağım. Yine 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonrakinden başlıyorum. Tutturuyorum bu şekilde. Yine 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Ben şimdi hemen araya 15 tane kirpik yapıp bu çimenden birkaç tane daha yapayım. Çimenimde arkadaşlar çiçeğimi şöyle göstereyim. Tarçın rengi veya pembe ipimle yapacağım. Üzerinin süslemesini sarıyla yapacağım. O şekilde düşündüm. Hemen hızlı bir şekilde tamamlayıp çiçek aşamasına getirmek istiyorum. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu çimenle yazmamızın kenarını bir sıra dolanalım. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçmek istiyorum. Önce pembe rengi kullanacağım. Üst kısmının süslemesinde de sarı ipime geçeceğim. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum pembe rengimle. Anlattığım şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Güvenebilirsiniz. Hemen örneğimin diğer yönünü dönüyorum. Ters taraftan çiçeğin yapımına ters taraftan başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Burada terste birinci daldan girdim. İpimi sık iğne ile tutturdum bu birinci dalımıza. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ya da 5 tane çekelim. 5 zincir çektim. İkinci dala geçtim.
İkinci dalda 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı ikinci dala 3 zincirle minicik bir yuva yaptım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son dala sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Burada sık iğne ile şöyle zincirimin altından girdim. Tekrar girdim ikinci ilmeğim. Tekrar girdim 3. Tekrar girdik 4, 5, 6. Bu şekilde 6 defa yapıyoruz. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. Şimdi 2 ilmek aldım. 2 ilmek. Yine 2 ilmek. Yine 2. Yine 2. Bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 5 zincirle hemen şurada ilk yuvadan tutturdum. Şöyle yuvalar yaparken daha net görebilirsiniz. Aralarda yuvalar var. Şimdi burada sık iğne ile kirpiğimi tutturdum. İkinciden giriyorum. Üçüncüden, dördüncüden, beşinciden. İlk sırada 6 idi. İkinci sırada 5'e düştü. Yine ikişer ikişer çıkıyorum geriye doğru. Üstüne yine 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. Teker teker tüm yuvalardan ilmeklerimi çıkartıyorum. 4 tane kaldı. Yine ikişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. İkişer ikişer çıktım. 3 tane ilmeğim oldu tığımın üstünde. 2, 2 tekrar geriye aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Son ilmeğimi de çıkarıp topladım. Böyle yaptık. Burada şimdi arkadaşlar uç noktada olduğumuz için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen şu dipteki kirpiğimizi tutturduğumuz yuvadan sık iğne ile yapıyorum. Uç noktasına 3 tane kirpik yapacağım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı noktaya uçta olduğu için 3 tane kirpik yaptık. Şimdi bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. Arada hiç zincir falan çekmedim. Doğrudan sık iğne yapıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine kendi aynı yuvasına tutturdum. Şöyle oldu. Bir alttakine sık iğne ile geçiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tutturdum. Yine bir alttakine geçtim.
Sıra sıra yuvalar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Bir alttakine geçtim. Bu son yuvamız. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Bu yuvadan tutturuyorum. En son şurada zincirimizin altından da bir defa sık iğne ile giriyoruz. Şöyle biraz enine doğru düzeltiyoruz. Bu şekilde yaptık. Ortada biraz önce yaptığımız küçük 3 zincirli bir yuvamız vardı. Bu yuvadan şimdi sık iğne ile giriyorum. Bu yuvayı küçük tutun arkadaşlar. Varlığı yokluğu belirsiz olsun. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Yine geri döndüm. Şöyle göstereyim. Bir kez daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 zincir çektim. Yine geri döndüm. Aynı 3 zincir çekerek yaptığım yuvaya 3 kirpiğimi de tutturdum. Şöyle uzun uzun kirpikler. Bu kısmını tutturduktan sonra yan tarafa sık iğne ile giriyorum. Bu birinci sık iğnem. Az önce yaptığımız gibi 6'ya tamamlayacağız. İkinci, 3, 4, 5, 6. Aynen biraz önce yaptığım işlemi tekrarlayacağım. Biraz çabuk yapacağım arkadaşlar. Eğer nasıl yaptığımı tekrar izlemek isterseniz videonun başından başlayabilirsiniz. Oradakinin aynısını yapıyorum şu anda. 2 2 geriye aldım. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi hemen şu dipteki yuvadan düğümlüyorum. Hemen sıra sıra yuvalardan giriyorum. İkinci. İlk sırada 6 tane yapmıştım. İkinci sırada 5 tane yaptım. Yine ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen dipten tutturdum. Sıra sıra yuvalardan ilmeklerimi çıkarıyorum. Şöyle ilmekler yapıldıkça yuvalar da daha net görünüyor. 6 ile başlamıştık. 5 yaptık. Şimdi 4 yaptık. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle dibinden tutturuyorum. 3 oldu. Yine 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi dipteki yuvadan düğümledim. İlmeğimi çıkarttım. 2 tane oldu. İkisini birden topladım. İkisini topladığımız yer bizim uç noktamız. Uç noktaya 3 tane kirpik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen dibinden birinci kirpik. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibinden ikinci kirpik.
1, 2, 3, 4, 5. Yine dipten 3. kirpik. Hemen bir alttakine geçtim. Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptım. Bir alttaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptım. Aynı yuvayı kapatarak yapıyoruz kirpikleri. Bana Instagram'da yaptım ama olmadı diye gelen fotoğrafların çoğunda 5 zincirle bütün yuvalara 5'er zincirle geçmişler. Yani sık iğneyle kapattıktan sonra kirpiğimizi bir sonrakine sık iğneyle geçiyoruz. Burada 5 zincir çekerek hata yapıyorlar. Siz de buna dikkat ederseniz eğer aynen benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Bence izleyerek yapın. Yani ben olsam izleyerek yapardım. Hiç yapmaya sökmeye gerek kalmazdı diye düşünüyorum. En son şurada yaptığım başlangıçta tuttururken, ipimi tuttururken yaptığım sık iğnenin içine de bir tane daha sık iğne yaptım ve bir tane zincir çektim üstüne. İpimi kesiyorum burada. Şimdi yaptığımız bölüme bakalım. Bunu da yine biraz şöyle düzenliyorum, düzeltelim. Bu kısmı da böyleydi. Şimdi çiçeğimin temel duruşu böyle. Ben bir de bunun sarı ipimle süslemesini yapmak istiyorum. Eğer yazmamın zemini krem rengi olsaydı o zaman krem rengi iple yapardım. Biraz daha gösterişli de olabilirdi ama bu yazmaya göre çalıştığım için sarı ipimle yapacağım şimdi. Biraz ip saralım. İlmeğimi oluşturuyorum sarı ipimle. Çok kolay kirpiği. Daha önce benim videolarımı takip ettiyseniz yaptım zaten, belki izlemişsinizdir. Hemen şöyle biraz netleştirelim. Ortada 13 zincir çekerek kirpikler bırakmıştım. Birinci kirpikten giriyorum sık iğneyle. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hemen tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tutturdum yine. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tutturdum. 3 tane kirpik yaptık. Birinci büyük kirpiğimize. Bir zincir çektim. İkinciye geçiyorum. Bu ikinci ortada olduğu için buna 3 değil 5 tane kirpik yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir sık iğne. Üçüncü kirpiğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Dördüncü kirpiğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle göstereyim. Birinciye 3, ikinciye 5. Bir tane zincir çekiyorum. Üçüncüye yine 3 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Yine 5 zincirimi çektim. Üçüncü kirpiğimi de yaptım. Bir tane zincir çekiyorum şimdi. Burada ipimi keseceğim. Bir düzeltip göstereyim size. Sonra diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip de göstereceğim. Çok güzel farklı bir tığ oyası modeli oldu. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Hemen hızlı bir şekilde diğerini de yapıp göstermek istiyorum ütülenmiş halini. Ben oyamın çiçeğini tamamladım arkadaşlar. Bitirdiğimizde bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. İğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş güzel bir model. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.